Sabah sporuyla Zumba ile devam ediyoruz.
Bu etkinliği belediye sayesinde, belediyenin ortak organizasyonuna güzel bir şekilde her ayın ilk pazar günü yapmayı planlıyoruz. Güzel bir etkinlik. Destekler çok iyi. Sağ olsunlar Ahmet Başkanımız ve Büyükşehir Belediyesi destekleriyle inşallah bu organizasyon yılın on iki ayına yayılarak bisiklet sürüşü, halka açık bisiklet sürüşü yapılacak. Bütün halkımızı davet ediyoruz. Sürüş sonrasındaki etkinliklerle de bunu süsleyeceğiz.
Bence gayet güzel oluyor. Hem eğlence oluyor hem sporda sosyal bir aktivite olmuş oluyor. Ahmet Akın'a buradan teşekkür ediyorum her şey için.
Susurluk Bisiklet Platformu adına etkinliğe katılıyorum. Ben kendi şahsım adıma çok memnunum. Ee, devamının olması da çok güzel. İnşallah ailemizle birlikte de katılacağız. Hani bu etkinlikler çoğaldıkça, insanlar daha çok bisiklete bindikçe e, şehir içerisindeki trafik daha da rahatlayacaktır. Bu da çok önemli bir şey yani şu andaki günümüz şartlarında. Özellikle otopark olsun, yollar olsun, boşalsın. E, bisiklet çok önemli hayatımızda gerçekten. Başkanımıza, Ahmet Akın'a e, bu yaptığı etkinlikten dolayı çok teşekkür ederim. Devamını beklerim.
Ee, bugün güzel bir etkinlik vardı. Belediye de sağ olsun yardımcı oldu. Ee, hava da çok güzel. Tabii biz bu etkinliğin daha çok insanın katılmasını istiyoruz ki yani bisikleti sevelim, sağlıklı bir yaşam olsun. Ee, insan hayatta yaşamaktan e, mutluluk duyuyor. Herkesi bisiklete davet ediyoruz, bekliyoruz. Haftanın iki günü zaten yapıyoruz ama böyle bir etkinliği Balıkesirli olarak, halk olarak yani yapılması daha güzel. Belediyenin de e, bu konuda da bize yardımcı olmasından dolayı çok mutlu olduk. Her zaman e, desteklerini sağlıyorlar. Çok teşekkür ederiz kendilerine de. Sağ olun efendim.
Ve on beş yıldır amatör olarak koşuyorum. Tabii Büyükşehir Belediyesi'nin ve hani Ahmet Akın Başkanımızın bu tür sportif faaliyetlere destek olması bizleri çok sevindiriyor. Güzel bir etkinlik. Her şey için başkanımıza, Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Bu etkinlik için İzmir'den geldim. Burada koşuya ve bisiklet sporuna gönül vermiş arkadaşlarım var. Her ayın ilk pazarı burada yapılan bir etkinlik.
Evet.
yüz seksen kilometre çıkıp geldim, buna değdi.
Tamam,
Faydalı buluyorum çünkü durduğumuz yerde vücut hamlıyor. Spor herkesin hakkı.
E, spor yapmak güzel bir şey. E, herkesin burada olmasını temenni ederim.
Çok güzel bir etkinlik. Ee, doğayla iç içe oluyoruz. Sonrasında ikramlar var tabii ki. Simit ve şey çay. Çok güzeldi. Temiz hava. Ee, güzel bir şey oldu. Herkesi bekleriz spora. Çok teşekkür ederiz Ahmet Başkanımıza. İyi ki var. Ee, bu seçenekleri, olanakları bize sağladığı için teşekkür ederiz kendisine.